Çok kıymetli takipçileri, beklediğimiz haber geldi. ÖSYM, EKPSS engelli kamu personel seçme sınav sonuçlarını açıkladı. Biliyorsunuz sınavımız 28 Nisan 2024 Pazar günü gerçekleşmişti. Biz de sonuçlarını bekliyorduk ve sonuçlarımız hayırlısıyla erişime açıldı. Peki sonuçlara nereden bakacağız? ÖSYM'nin aday işlemleri kısmından sonuçlarımıza ulaşabiliriz arkadaşlar. ÖSYM'ye nasıl gireceğiz? Ya ÖSYM şifremizi kullanabiliriz ya da E-Devlet ile giriş yap seçeneğini kullanıp oradan şifreyi yazdıktan sonra ÖSYM ana sayfasına girebiliriz. Ana sayfasına girdikten sonra başvuru işlemleri var orada. EKPSS 2024 sonucu yazar. Oraya tıkladığınızda sonuç belgenizi görebilirsiniz. Sonuç belgesini ister yazdırabilirsiniz, ister sistemde kalabilir. Bu sistemde zaten kayıtlı olacak arkadaşlar. Bundan sonra ne yapacağız? Bundan sonra bu aldığımız puan 4 yıl geçerli. 4 yıl boyunca bu puanı kullanabileceğiz. Tabii 4 yıl içinde iki sınav daha göreceğiz. 2026 ve 2028 sınavlarını göreceğiz arkadaşlar. 2028 sınavlarına kadar bu puanımız geçerli olacak. Atamalar ve tercihler oldukça bu puanımızı kullanabiliriz. Açıktan olan atamalarda ise bu puan şartı arandığında ise yine bu puanımızı kullanabiliriz. Adaylarımıza şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Dediğim gibi tercihler yok. Sadece sınav sonuçları açıklandı. Bu puanlara göre de tercihleri de tercih yapabileceğiz arkadaşlar. ÖSYM aday işlemleri kısmından bakabiliriz diyorum. Güzel bir yayında birlikteydik. Kalın sağlıcakla.